Karıcığım. Hayatım. Ben geldim. Benim hanımı gördün mü? He? Bahar, patron. He? He? Kız.
Ne bağırıyorsun ya?
E, özledik.
Burası benim iş yerim, farkında değil misin?
E,
Eski sesini biraz kıs. Ayrıca babam ortada yokken bana yalandan ilgi göstermene gerek yok.
koftiden.
Hı hı.
E, ne biliyorum kız. Belki içimizden geldi. He? Azıcık dışarı çıkalım, havalar olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Allah.
Teşekkürler.
Birader. Kutusu sendeyse şu lokumlardan altı yedi tane daha getir. Ha? Ayıp mı ettik? He? Ben çok seviyorum lokumu.
Ya boş ver lokumu, ne yaptın onu söyle.
Ne yapalım işte, sana geldik. Hanımcılık kazanacak dedik ya. He? Babanın zaafını anlatacaktın.
Timsahlar.
Beyler.
Hani sen o gece bizi gizli gizli dinledin ya, hatırlıyor musun?
Ne münasebet. Kulak misafir oldum ben, Allah'ın bir lütfu.
Neyse ne. Babam hani benimle bu dünyada böyle konuşabilecek iki kişi var demişti. Biri ben, diğeri de Baybars.
Baybars kim, timsahın adı mı?
Baybars bu dünyada babamın korktuğu tek kişi. Bir sürü vahşi hayvanı var.
Ee? Ben istediğimi aldım. Hayvanat bahçen artık senin.
Evine giderken dikkat et. Arabanın freni falan patlar. Allah korusun başına bir şey gelir sonra.
Benim hayat sigortam çok kapsamlı. Sen rahat ol.
Babacığım, canlı yayınlarımızı özledin mi?
<laughs>
Hı? Kocacığım,
Canım. Oh.
ne diyorsun? Çekmeye başlayayım mı? Yoksa biz gidelim mi?
Defolun.
Aa.
Sen üzerine alınma. Bana biraz kızgın. Hadi gidelim. He, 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 baba. Komiserin sana çok selamı var. Hiç zahmet etmesin, ben o işleri çözdüm diyor. He?
İyi akşamlar. Kullanmak ister misin?
He, açık geç ben kullanayım.
Babam. Gülüm. E sen neden giyinmedin? Bak foto çekeceğiz hep beraber.
Yok, istemez.
Giyinir giyinir. Git giyin gel.
İstemiyorum fotoğraf falan çekinmek.
Olmaz. Bütün aile birlikte çektirmemiz lazım.
He?
E iyi. Babanla çektir o zaman sen. Ha? Hani biz senin ailen değiliz ya.
Aa, ne oluyor ya?
Gülüm nereden çıkıyor bu laflar?
Ne dediysem o abi. İçerideyim ben.
Bu da bu aralar böyle. Takılma sen. Hadi biz çekilelim.
Evet, istemiyorsa istemesin.
Olmaz. Gülüm olmadan olmaz. Siz az bekleyin. Geliriz biz.
Tamam kızım, hadi biz gidelim.
Gel. Oo. Nihayet bir karın olduğunu hatırladın. Gece de gelmemişsin eve.
Bahar Hanım, benim sana bir şey sormam lazım.
Hayırdır, ne oldu? Kötü görünüyorsun.
Geçenlerde sen bir adam var dedin. Babam bir tek ondan korkar diye.
Ee?
Neydi o adamın adı?
Baybars.
Ne adamsın ya.
Ne?
Nerede bulurum ben bu adamı?
Sen onu bulamazsın. İsterse o seni bulur.
Bir dakika dur.
Başı önemli.
Lan bir dakika, bir şey konuşuyoruz. Kim kim bulur dedin?
Sen onu bulamazsın. İsterse o seni bulur dedim.
Başka ne diyor?
Ne desin? Başka ne desin? Hapse attıracakmış seni. Yani bir düşün bakalım, bir açığın var mı? Nereden vurabilir yani?
Vallahi Bahar Hanım, bize kuru yemişçi değiliz. Yaptığımız şeyler yasa dışı. Yani muhakkak bir açığımız vardır.
Bu ne rahatlık ya? Hiçbir şey yapmayacak mıyız bu konuda?
Lan nereden saldıracağını bilemezsem kendimi kollayamam.
Peki o polis arkadaşın? Ha? O yardım etmez mi sana? Böyle polise ihbar gitmiş gibi yapsak mesela. Ha?
Yok. elli kere söyledi. Ezberledik. O rozeti bana yardım etmek için kullanmazmış.
Ben babama gideyim o zaman. Belki bir şeyler öğrenirim. Ne bileyim, ağzından bir şey kaçırır.
Relax Bahar Hanım ya, relax. Bana bir şey olacak diye bu kadar korkmanız gururumu okşadı. Ama bak sen üzülünce ben de üzülüyorum sonra.
Zevzeklik yapma.
Korktum bana bir şey olacak diye.
Sana bir şey olacak diye değil. Başladığımız iş yarım kalacak diye korktum. Çünkü sana daha önce söylemiştim. Ben başladığım hiçbir işi yarım bırakmadım bugüne kadar.
Başladığın hiçbir işi yarım bırakmazsın. Tamam, anladık. Ama hiç mi korkmadın? Yani bak peşimde polisler var. Katiller peşimde. Baban peşimde.
Tamam. Sinirim bozuluyor. Bak ben senin yerinde olsam delirmiştim şimdiye kadar.
Ben öyle kolay kolay delirmem.
Yani bizim de şalterimizin attığı yerler var tabii. Ama bize bir şey olacak diye değil. Sevdiklerimize bir şey olacak diye korkarız. Gerisi hallolur, çözülür. Şimdi ne diyorsun? Ee, gidip bir çaresini mi bulayım? Yoksa azıcık daha kalayım burada böyle baş başa biraz muhabbet mi ederim? Ne diyorsun?
Gidip bir çare bul.
Olur. Sen de dünden hazır bekliyormuşum bakıyorum. Öyle o halde beni karşında gördüğünde vazgeçtiysen canını sıkma, önemli değil. Sen bana haber yolladın diye.
Kartal, ben
Vallahi bu gece ilk defa bir nefes aldık.
ateşlerle mesaj vermenden belli.
Mesaj değil o, yanıt. Seni seviyorum demişsin ya.
Ben.
He, Yeşim'le haber yollamışsın ya ölmesin diye.
Aynı şey mi?
E aynı şey tabii. Bizim dilde ölmesin demek seni seviyorum demek.
Ha. Demek sen o yüzden ben de yani sen de beni seviyorsun öyle mi?
He. Bak ama bunca engamenin arasında D'yi de ayrı yazdık.
Gördüm.
He.
Gurur duydum.
Sağ ol. Babanın adamları gelmeden uzayalım. Gerçi gidecek bir mahallemizde kalmadı.
O neden?
Bir söz verdik. Ben sözümü tutarım. O yüzden benimle bir bilinmeze gelmek istersen buradayım Bahar Hanım. Ne diyorsun?
Yok mu bir haber? Kartal. Ne oldu? Yaralandı mı?
Sen böyle sarıldın ya. Geçti gitti.
Başı iyi mi?
İyiyim ya, iyiyim, bir şey yok.
Şahin aldın mı?
Başımıza bela almamız gerekir de almaz mıyız? Ha bak bunu da aldık.
Ee, anlatacak mısınız artık ne olduğunu?
Sen ne olduğunu sormadın ki. Baybars'ı sordun. Ne biliyorsan anlat şuna.
Sonra? <laughs> Sonra?
Hayırdır ya, siz Allah'ın muhabbetiniz arttırsın.
Bilmukabele.
Bak bu kelimeyi biliyorum işte. Ne oluyor ya böyle kahkaha ki ki maşallah.
Özel.
Özel.
Hı hı. Sen onu bırak da Azade'yi anlatacaktın.
Neyini anlatayım ya? İşte yolumuza taş koymaya çalışan bir insan da.
Peki nerede karşılaştınız? Ne konuştunuz? Ayrıca neden sen?
Ne bir ben değil ki Allah Allah. Evet. Komiser de aldırttırdı. Ayağına götürttürdü bizi.
Ne konuştunuz peki?
Yani konuşacağız Bahar'cığım işte uzak durun, yaklaşmayın. Bu iş benim, o iş senin falan filan falan.
İyi. Laf dinlersiniz herhalde. Uzak durursunuz Azade'den.
Bak telefonun ekranı kırıldı. Allah canım ateş pahası oldu ya. Kusura bakmayın telefon. Selamünaleyküm.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Çok merak ettim seni.
Nihayet. Neredesiniz ya?
Ya buradayız, iyiyiz ya. Aslında paçayı kaptırıyorduk ama beyefendi sağ olsun kurtardı bizi.
Bu beyefendi mi kurtardı sizi?
Ha. Kurtarmasa mıydı?
Allah razı olsun, bir şey demedik. kırk yılda bir yaralı parmağı işedin. Sana bir can borcumuz var. Bundan sonra ne istiyorsan. Sözümüz söz. Ne yapayım babam?
İyidir oğlum. Sen ne haberler?
Daha bir şey yok işte. Hiçbir şey.
Efendim?
Ben sizi hafife almışım galiba.
Estağfurullah.
Yok yok almışım almışım. Özellikle de seni Efe. Sen olmasaydın polisler silahlarıma el koyacaktı. Demek ki sadece polisle olan bağlantını kullanıyorsun. İstifa ettiğin kesin yani. E boşuna gizli polis demişim. Ama sayenizde silahlarım kurtuldu.
Yok canım, estağfurullah. Ne demek, rica ediyorsun.
Hoparlördesiniz de Azade Hanım.
Şimdi madem bu kadar heveslisiniz, yarınki toplantıya katılmanız için bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Ama bir şartla. Bu gece silahlarımı geri getireceksiniz, tamam mı?
Seve seve. Getiririz. Yani biz de sizde çalışmak isteriz tabii ki. Azade Hanım.
Bir saat içinde aynı yerde bekliyorum. Ha bu arada e, Kartal. Eminim Efe buna dikkat edecektir ama... yarınki toplantıya gelirken üstüne adam gibi bir şeyler giymeyi unutma, tamam mı?
Ben kendisini uyarırım Azade Hanım. İyi akşamlar.
Adam gibi bir şey gidiyor.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo.
Ben şimdi doğru mu anladım? Yani siz bu kadını polislerden kurtarmak için mi silahları kaçırdınız?
Sayılır.
Neden böyle bir şey yaptınız? Yani bıraksaydınız tutuklansaydı, biz de kurtulsaydık kadından mesela.
Bunları sonra konuşalım mı?
Evet, bence de biz bunu bir konuşalım.
Konuşalım, konuşalım, konuşalım. Yani ailece he? Konuşalım değil mi komiser?
Ne yapıyorsanız yapın. Meraklı değilim ailenize. Ben de gideyim silahlarla ilgileneyim. Haber gelince de Azade'ye teslim ederim.
İyi haber versin bana.
İyi misin?
Ee,
Konuşmak istersen dinlerim.
Ben canıma yakın şeyleri konuşmayı pek sevmiyorum Bahar.
Ama konuşmazsan, paylaşmazsan içinde daha da çok büyür. Daha çok acıtır.
Paylaşmak da istemiyorum.
Neden?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Yükümün hafiflemesinden, yaralarımın sarılmasından, huzur bulmaktan.
İnsan bundan korkar mı?
Korkar. Çünkü alışır. Sonra alıştığı, sevdiği, güvendiği insan çekip giderse işte o yaralar daha da bir elinden tekrar açılır. Kanar. Çok kanar.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sözüm söz.
Heh.
Hayırdır? Kime bu hazırlık?
Ya önce bir söyle bakalım yakışmış mı yakışmamış mı he?
Yakışmış.
Bana bak. Ne bu böyle küfreder gibi yakışmış filan.
Azade Hanım sipariş vermiş, sen de kendini bozmuşsun anlaşılan.
Aa, bana bak. Ben kendimi bir tek senin için bozarım. Hem daha stilimi tamamlamadım. Dokunuşlarım olacak.
Daha ne yapacaksın acaba?
Sürpriz.
Hı.
Hmm.
Hı.
Ama buna bakmam lazım.
Kim?
Azade Hanım. Yahu toplantıyla ilgili konuşacak. Aman.